<laughs> Biraz da gülümser misin? Böylesin anne. <laughs>
Merhaba, ben Hande İpek Yamanel. Uzak yol gemi kaptanıyım. Şu anda bir cruise şirketinde çalışıyorum ve Türkiye'nin ilk kadın kaptanlarından biriyim. Cruise sektöründe çalışan ve bu sebeple de birçok soru geliyor. Çünkü benim sektörümde cruise biraz tabu olarak nitelendiriliyor. Çok fazla çalışan insan yok. Bu yüzden de insanların çok fazla sorusu var. Bu soruları da en kısa ve etkili bir şekilde nasıl cevaplandırırım diye düşünüp bu videoyu çekmeye karar verdim. Sizden gelen soruları cevaplayacağım şu an. Arkadaşım var bana yardımcı olan. Çünkü kendim soruları okuyup cevaplamayı düşündüm. Biraz saçma oldu. Çok soruları <laughs> okurken fazla odaklandığım için. Soruları okuyacak sizin sorduğunuz. Ben de etkili bir şekilde cevap vermeye çalışacağım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bazı sorular çok detaylı. O detaylı sorular için ekstra video çekmeyi planlıyorum. Hani daha sizin yararınıza olacak daha genel bilgiler vereceğim bu videoda. Başlayabiliriz.
Cruise gemisinde zabit olmak imkansız olarak aşılanıyor. Gerçekten de öyle mi?
Cruise gemisinde çalışmak imkansız değil. Buradayım. <laughs> Demek ki imkansız değil. Ben başardıysam siz de başarabilirsiniz. Yeter ki mesleğinizdeki bilgi birikiminiz iyi olsun, diliniz iyi olsun. Herkes başarabilir. İmkansız diye bir şey yok.
En çok sorulan sorulardan biri. Abla, başvuru süreciniz nasıl ilerledi? Şirket başvuruda nelere dikkat ediyor?
Başvuru sürecim şu şekilde ilerledi. Bu soru çok soruluyor çünkü Türk kargo gemi şirketlerinde çok bir mülakat sistemi yok. Ne yazık ki tek görüşmeyle giriyorsunuz. Ya da biraz ayı dayı olayları var. Torpille giriliyor. Yabancı şirkette bu şu şekilde, yani cruise şirketindeki aşama şu şekilde oldu. Ben LinkedIn'den araştırdım, iş başvurusunu buldum. LinkedIn'den başvurdum. CV'mi istediler, CV'mi gönderdim. CV'mi gönderdikten sonra da 3 ayrı mülakata girdim. Hani birini geçtikten sonra diğeri başladı. İkincisini geçtikten sonra üçüncüsüne geçtim. 3 tane sözlü mülakat, görüşme, yüz yüze mülakatımda sonuçlandıktan sonra bana bir teklifle geri döndüler. Hani kontrat ve maaş teklifi olarak kabul ettikten sonra da çalışmaya başlıyorsunuz.
Başvuru, mülakat ve teknik yeterlilik ölçme sistemleri ve süreçlerini merak ediyorum denmiş.
Teknik yeterlilik, şimdi başvuru bahsettiğim gibi LinkedIn'den ve şirketlerin kendi internet sitelerinden açtıkları pozisyonlara başvurabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Mühendislik olur, kaptanlık olur, officerlık ya da diğer otel bölümünde de aynı şekilde.
LinkedIn'den ve kendi internet sitelerinden takip ederek başvurmanız gerekiyor. Başvurduktan sonra eğer sizinle ilgilenirlerse, ki LinkedIn zaten bir bakıma sizin CV olarak oluşturduğunuz bir profil. O profilinizde dikkatinizi çekerseniz, dikkatlerini çekerseniz CV'nizi istiyorlar. CV'niz de dikkatlerini çekerse sizinle bir ön görüşme yapılıyor. O ön görüşmede işe alım müdürüyle görüşüyorsunuz. Yani işe alım personeliyle görüşüyorsunuz. O görüşmede teknik herhangi bir şey sorulmuyor. Daha çok sizin İngilizcenizi test etmeye yönelik konuşma şeklinde ilerliyor. Şirket hakkında bilgilerinizi ya da sizin şirketten beklentilerinizi anlayacak şekilde bir görüşme oluyor. Bence bu görüşmenin temeli zaten İngilizcenizin seviyesini ölçmek. İkinci görüşmede daha teknik bir görüşme oldu. Zaten eski kaptan biriyle bir görüşme yaptım. Yine İngilizce tabii ki. Farklı ülkelerden insanlarla görüştüm. Birisi Bulgaristan'dandı, diğeri, yani biri Bulgar, diğeri İngiliz, biri de Amerikan'dı. İkinci görüşmemde yine bir İngilizcem test edildi. İlk başta konuşma olarak, daha sonra teknik sorulara geçildi. Üçüncü görüşmem de aynı şekilde. Başta yine bir İngilizcem test edildi konuşma üzerinden. Sonra teknik sorular soruldu. En sonunda da hani biz size döneceğiz. Daha bütün mülakatları tamamladıktan sonra düşündüğümüz adaylara da geri dönüş yapacağız dendi. Daha sonra da geri dönüş yaptılar. Sor. Haydi sor sor.
Abla, başvuru süreciniz nasıl ilerledi? Şirket başvuruda nelere dikkat ediyor? Türk olmak başvuru sürecinde bir dezavantaj oldu mu?
Türk olmak hakkında bir avantaj ya da dezavantaj yaşamadım. Kimse bana Türk olup olmadığımı sormadı. Hangi milliyetten olduğumu sormadı. Hani CV'nde zaten oturduğum yer belli, Türkiye olduğu belli tabii ki ama kimse bununla ilgili bir soru sormadı. Ben yani avantajını ya da dezavantajını yaşadığımı düşünmüyorum. Çünkü en azından kendi şirketim için şunu konuşabilirim. Kimse sizin hangi dine inandığınıza, hangi milliyetten olduğunuza, hangi dili ana diliniz olarak konuştuğuna bakmıyor. Telsizden tek istedikleri İngilizcenizin çok iyi olması ve mesleki yeterlilik. Hani ırkınızın bununla ilgili herhangi bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Çünkü çalıştığım gemide de birçok ülkeden insan vardı.
Cruise gemisi için önerdiğin diller nelerdir? İngilizce seviyen sektöre katılmadan önce nasıldı? İş başvuru sürecinde nasıl etkiledi?
İngilizce seviyeniz nasıldı mı?
Önce önerdiğin diller.
Önerdiğiniz diller. Önerdiğim dil, ilk önce İngilizcenizin zaten çok iyi olması gerekiyor. İngilizceden sonra kendinize katmak istediğiniz ikinci, üçüncü bir dil olursa benim önerim İtalyanca ya da İspanyolca olur. Nedeni şu, birçok şirket şu an İtalyan officer'lar çok fazla. Birçok şirkette. Birkaç şirketin sahibi de zaten direkt İtalyanlar. İtalyanca size yardımcı olur.
Onun dışında İspanyolcayı zaten konuşan çok fazla ülke var. Yani bir dil öğrenip 10 ülkenin vatandaşıyla konuşabilme olasılığınız olur. Benim önerim İtalyanca ve İspanyolca. İngilizce dışında.
Kendi İngilizce seviyenle ilgili önermek istediğin veya anlatmak istediğin?
Kendi İngilizce seviyemle ilgili şöyle. Ben üniversiteden mezun olduktan sonra dil okuluna gittim. Yani dilimi geliştirmek amacıyla. Burada öğrenilen dilin çok aktif olacağını düşünmüyorum ben. Zor oluyor yani burada dili öğrenmek. Burada bir yılda öğreneceğiniz seviyeyi yurt dışına çıkarak 2 ayda 3 ayda ilerletebilirsiniz. Benim önerim yurt dışına çıkıp dilinizi geliştirmeniz. Ben öyle yaptım. Seviyem nasıldı? Ben C1 seviyesindeydim. İşte sınıflandırırsanız C2 ana dil, C1 B6, B2 B1, A2 A1 diye gidiyor. Ben C1'dim. C1 olarak başvurdum.
Diğer gemi türlerine göre işiniz sence daha mı zor? Tecrübelerin nelerdir bu konuda?
Benim çalıştığım kargo tipi, kargoda çalıştım daha önce. Roro ve konteynerda. Hani tanker için bir şey söyleyemeyeceğim ama yakın arkadaşlarım tankerde çalışıyor. Yani karşılaştığım sorunlar aşağı yukarı aynı. Mesleki açıdan öyle söyleyeyim. Spesifik olarak gruplandırmazsanız. Zorlukları şu şekilde. Sonuçta insan taşıyorsunuz. Onun sorumluluğu çok fazla. İnsan taşıdığınız için eğitime ve talime ekstra ekstra bir önem veriliyor. Her hafta 2 talim oluyor. Her gün eğitim var. Zaten bunlar da sizin göreviniz vermek. Zorlukları her gün eğitim olduğu için hem sizin aldığınız hem sizin vermek zorunda olduğunuz eğitimler olduğu için çalışma saatlerinizi aşabiliyorsunuz. Bazı böyle şeyler olabilir ama planlama dahilinde bana kalırsa en zoru manevralar çok fazla. Yani konteyner gibi çok manevra yapan bir gemiden gelmiyorsanız manevranın sıklıkları sizi yorabilir. Her gün manevra var. Sabah yanaşma, akşam kalkış şeklinde. Bunlar yorabilir. Her hafta 2 talim belki sizi yorabilir. Onun dışında zorluk. Çok fazla milletle çalışıyorsunuz. Yani hani bir tane iki tane değil. Kargo gemilerinde bazen sadece Filipinlilerle ya da sadece Ukraynalılarla, Ruslarla çalışabiliyorsunuz. Cruise gemisinde çok fazla millet var. Çok fazla çalıştığınız kültür farklılığı var. Belki bu sizi zorlayabilir. Çünkü her milletin kültür anlayışı farklı. Çalışma şartları bir tık değişebiliyor. Bunlar sıkıntı olabilir ama bence sırf sıkıntı sorulduğu için söyledim. Bence herhangi bir sıkıntı yok. Bunların hepsi aşılabilecek şeyler yani.
Cruise gemilerinin hiyerarşik düzeni nasıldır?
Hiyerarşik düzen çok farklı kargodan. Bunu anlatmak istediğim ayrı bir videoda anlatmak istiyorum daha doğrusu. Çünkü çok farklı. Genel olarak şöyle anlatabilirim. Bizim şirketimiz bazında 3 tane third officer var. 2 tane second, 1 tane first, safety officer, deputy kaptan ve kaptan var. Bu deputy kaptana staff kaptan da deniyor. Güverte bölümü bu şekilde. Bunun dışında 2 tane bosun var.
19-20 tane de bizim gemicimiz vardı. Makine bölümü yine farklı. Makine kendi arasında ikiye ayrılıyor. Otel makine ve gemi makine olarak. Dediğim gibi bu çok dallı budaklı bir konu. Bunu ekstra bir videoda anlatabilirim.
Çalıştığın gemiyi biraz anlatabilir misin? Kaç metre, kaç yolcu kapasiteli, kaç personel çalışıyor ve diğer gemilerden farklı olan tarafları nelerdir?
Çok farklı ya. <laughs> Hani diğer gemilerden farklı olan kısımlarını sayarak bitiremem. Tabii ki benzer şeyler de var ama çoğu şey %90'ı farklı. Kullandığınız sistemler bile farklı. Kaç personel var? Yani ben gemiden ayrıldığımda biz daha tam hizmete başlamamıştık. Tam cruise'a başlamamıştık. 970 personel vardı ve daha tamamlanmamıştı. Yani daha beklediğimiz personeller vardı. Bu yaklaşık 1500'e tamamlanacak normal operasyonda. Yolcu kapasitesi 4000 yolcu kapasiteli. Ama bu değişebiliyor. Şimdi bizim engelli, tekerlekli sandalye kullanan ya da daha farklı engelleri olan yolcularımız için ekstra kabinlerimiz var. Hani o kabinleri kullananlar olduğu zaman sayı biraz değişebiliyor. Onun dışında yani ortalama bir sayı verirsem 1500 personel, 3000-4000 yolcu gibi bir sayı verebilirim.
Şirkete özgü bir soru gelmiş. Virgin'in sitesinden doğrudan başvuru sistemini bulamadım. Pozisyon durumuna göre mi açıklık oluşuyor? Nasıl başvurmalıyım?
Virgin'in sitesinde bulamadıysanız pozisyon açığı yoktur ama dediğim gibi bence zaten LinkedIn'den takip edin. LinkedIn'den çünkü alan da kurabiliyorsunuz. Bütün şey, hani girmek istediğiniz şirketlerin iş ilanlarını favoriye alıp bir de alarm kurarsanız her o şirket bir iş ilanı açtığında size bildirim geliyor. Bu şekilde takip etmeniz kolay olur. LinkedIn öneriyorum ben. <laughs>
Cruise gemilerinde çalışabilmek için hangi sertifikaları almamız gerekiyor?
Zaten STCW sertifikaları bariz ortak sertifikalar. Bu temel sertifikalarınızın zaten olması gerekiyor. Onun dışında yolcu sertifikanızın olması gerekiyor. Crowd Management, ECDIS sertifikanızın olması gerekiyor. Gemi şirketinizin kullandığı ECDIS sertifikasının. Fast Rescue Boat sertifikası zorunlu değil. Yani bazı şirketler istiyor, bazı şirketler istemiyor. Onun dışında BRM sertifikanızın olması lazım. Bazı şirketler GMDSS Endorsement sertifikası da istiyor. Hani Bahamalar için ya da kullandıkları bayrağın GMDSS Endorsement'ını da istiyor. Bunun dışında söyleyebileceğim, yani şirketten şirkete değişen bir şey ama tabii ki kesin kesin olmanız gereken yolcu gemisi sertifikanız olması lazım. Fast Rescue Boat dediğim gibi çoğu şirket istiyor. Onun dışında yok bu şekilde. Zaten iş ilanlarında açıkça yazıyor hangi belgeleri istedikleri. Takip ettiğiniz zaman göreceksiniz. Ona göre de kurslara ya da okulunuza gidip alabilirsiniz o sertifikaları.
Kaç kaptan var şeklinde bir soru gelmiş ama bunu cevapladın.
Evet.
Third Officer olarak tam görevin nedir?
Şöyle, bazı şirketlerde Junior Third Officer da var. Bazı şirketlerde Third Officer yok. Second'lar var en aşağıda.
Second olarak başlıyorsunuz. Benim yani third officer, bizde 3 tane third officer var. Görevleri de 2 tanesine safety officer'a yardım etmek, bir tanesi de first officer'a yardım etmek görevi. Bu da hani navigational ve safety, ayrıca da maintenance'a yardım ediyorsunuz. Göreviniz bu. Yani sorumluluk başkalarında, sorumluluk başkalarında dediğim safety first ya da deputy kaptan da bunların hepsi master ehliyetli insanlar. Siz de onlara yardımcı şeklindesiniz yani. Senior junior olayı. Senior zabitlere yardım ediyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Diğer gemi türlerine göre işiniz sizce daha mı zor?
Ya bu tamamen kişi bazına bağlı bir şey bence. Hani daha mı zor? Ben insan taşıdığımız için daha zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü kargo gemisinde icabında 20 tane insana bir lifeboat'un çalışmasını anlatırken zorlanıyorsunuz. Yani biz 1500 kişiyi eğitiyoruz. Sadece crew olarak, hani personel olarak. Bir de onun dışında 3000 insanı daha eğitmemiz gerekiyor ve bunlar yolcu, daha önce gemi görmemiş insanlar, geminin ne olduğunu bilmeyen insanlar. Bunlara lifeboat'un ne olduğunu öğretmen gerekiyor. Acil durumda ne yapmaları gerektiğini öğretmen gerekiyor. Çıkış neresi, minimax, işte yangın söndürme nasıl kullanılır, yangın söndürme aletleri. Bunları öğretmeniz, eğitmeniz gerekiyor. Bence bu konuda daha zor.
<laughs> Virgin ile çalışmaktan mutlu musun?
<laughs>
Diğer şirketlerle kıyaslama avantajın oldu mu?
Ben şirketimden mutluyum. Başka bir yolcu gemisi şirkette çalışmadım tabii ki, kıyaslayamam ama duyduğum kadarıyla da orada olan ve diğer şirketlerden gelen zabitler de memnun. Her şirketin eksisi artısı vardır tabii ki ama ben çok memnunum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Manevi bir soru gelmiş. <laughs> Öncelikle bu gücü, bu cesareti kendinde nasıl buldun? Ön yargılarını nasıl kırdın?
Dostlarım sağ olsun. <laughs> Manevi destek tabii ki her zaman yakın arkadaşlarımdan ve ailemden buldum. Çünkü kargo gemisini bırakmaya karar verdiğim zaman ucu çok açıktı. Hani hiçbir zaman cruise'ların hiçbirinden geri dönüş alamayabilirdim. Ama şirketimi de bırakmış olacaktım. Hani ortada kalabilirdim yani. Bir de şey olur ya, hani böyle istemediğin zaman olanakların hepsi bir anda gelir. Bana da iki yerden iş ilanı gelmişti aynı zamanda. İkisi, yani cruise hayalim peşinde koşmak istediğim için diğer ikisini reddetmek zorunda kalmıştım. Bu da bir riskti açıkçası. Bu yolun temeli tamamen risk almaya bağlı. Risk aldığınız sürece ilerleyebiliyorsunuz. Ben bunu gördüm. Yani bu riski alırken de arkamdaki güç ailemdi açıkçası. Yani ben boşta kalırsam, hiçbir şey yapamazsam arkamda birilerinin beni destekleyecek olması bana bu gücü verdi. Bir de okurken olsun, hani eğitim sürecinde ya da mezun olduktan sonra da herkesin size ket vurduğu bir durum var. Hani cruise gemileri imkansız, başvurmayın, siz Türksünüz, sizi almazlar, sizin İngilizceniz yetersizdir, sizin eğitiminiz yetersizdir gibi.
Bunların hepsi bizim mesleğimizde kendinizi geliştirmeniz tamamen size bağlı bir şey. Çünkü elimizde bir kitap yok. Hiç kimse, yani diğer mühendislikler gibi kullanabileceğiniz bir kitap yok, bir şey yok. Tamamen geliştirmek size bağlı bir şey. Dilinizi geliştirmek de size bağlı bir şey. Yani bu ön yargıları kırmak da size bağlı olduğu için ön yargıları kırdığınız zaman, bütün bu riskleri, her şeyi kırdığınız zaman zaten şunu göreceksiniz. Sizin bu imkansız olarak düşündüğünüz her şey başkalarının sizin önünüze kurduğu setler. Yani siz bilmiyorsunuz ki onun imkansız olduğunu ve imkansız olmadığını da gördük. Yani herkes yapabilir, siz yeter ki isteyin. <laughs>
Tamam. Ben o zaman kendim...
TEDx konuşması yok.
Aynen. <laughs> Şak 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 şak. Ben o zaman bir tane son bir soru sorayım. Buradaki arkadaşların sorduğu soruları bitirdik. Kadın olmanın cruise'a girişinde pozitif veya negatif bir ayrımcılığa yol açtığını düşünüyor musun?
Düşünmüyorum. <laughs> Bu soru beni yaralıyor çünkü yani üniversitede hoca olan bir bireyin, bir kişinin bana şey cümlesi olmuştu. Kadın olduğun için girmişsindir. Yani o kadar cinsiyetçi bir yorum, o kadar cinsiyetçi bir eleştiri de değil. Sanki hani iyi bir şey söylüyormuş gibi söylemişti bir de bana bunu. Kadın olduğum için girdiğimi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü biz orada kadın olarak çalışıyorsak erkek zabitler de çalışıyordu. Ve cruise sektöründe çalışan Türkler de şu an erkekler çoğunlukta. Bu yıl ilk kadın girdi. Ben girdim. Benimle aynı zamanda giren başka kadın zabitler var. Ama bu yıldan önce yoktu. Yani bu yıldan önce çalışan 30 tane Türk varsa cruise gemilerinde engineer olarak, mühendis olarak, officer olarak bunların hepsi erkekti. Demek ki erkek olmanın ya da kadın olmanın bir yararı ya da eksisi yok. Ben öyle düşünüyorum. Onun dışında yani bu o kadar kötü bir düşünce ki kargo gemileri için, Türk şirketleri için kadın zabit almak yıllardır kanayan bir yara. Yani herkes, en büyük şirketler bile kadınlarla alakalı günlerde 8 Mart'ta olsun, Anneler <laughs> Günü'nde olsun, onda bunda kadın zabitleri desteklediklerine dair reklamlar yaparken iş aradığınız zaman hepsi kadın zabit kotamızda oldu. İşte kadın zabitlerle çalışmak istemiyoruz. Biz bir kadın zabitle çalışmıştık. İşte hoş şeyler yaşanmadı, artık çalışmıyoruz gibi yorumlarla karşılaşıyoruz. Hani yıllarca bunlar hakkında hiçbir şey yapmayıp bir şeyler başaran kadınları gördüklerinde de ya kadın olduğu için yaptı, kadın olduğu için başardı yorumları çok acı verici. Umarım bunların hepsi silinir. Umarım artık son bulur. Kadın erkek herkes istediği ve hak ettiği yere gelir. Umarım.
<laughs> Çok bir anda feminizm videosuna döndü.
Aynen. <laughs>
Yani bu kanayan bir yara olduğu için, çünkü biz staj bulurken de çok zorlandık. İş bulurken de zorlandık. Hani şimdi yalan söylemeyeyim, ben aşırı zorlanmadım. Ama bu genel bir kanayan yara. Kadın erkek, erkek kardeşlerimizden, yani arkamızdan gelen erkekler de çok zor staj buluyor şu an. Yani kadın erkeğe kalmadı bu işin. Ne yazık ki tamamen torpile dayanan bir sektör oldu. Çok üzücü bir şekilde. Umarım hepsi silinir. Umarım daha iyi şartlarda <laughs> yabancılarla çalışırsınız. Soruların sonuna geldik. Bir şey daha eklemek istiyorum. Bana mesajları atanlar oluyor. Ben de cruise'da çalışmak istiyorum. Bu konuda yardımcı olur musun başvurumda diye. Olamıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi torpil olayı yok. Yani sizin bireysel başvurmanız gerekiyor. Bireysel olarak ilerlemeniz gerekiyor. Ya da yazanlar var, referansım olur musun? Olamam. Çünkü tanımadığım birine referans olamam açıkçası. Nasıl <laughs> çalıştığınızı bilmiyorum. Sizi tanımıyorum. Bu yüzden de referans da olamam. Dediğim gibi torpil olayı olmadığı için yardımcı da olamam. Yardımcı olabileceğim tek konu bu şekilde işler. Hani mülakatlarınıza hazırlanmanıza yardım edebilirim. Ya da iş ilanlarına başvururken yardım edebilirim. Bunun dışında ne yazık ki başka bir yardımım olamaz. Bir şey daha söylemek isterim. Cruise'da 3 önemli şey var. Birisi İngilizce, birisi teknik bilgi, diğeri de kişilik. Yani sizin İngilizceniz ana diliniz gibi olabilir. Teknik bilginiz çok iyi olabilir. Ama kişiliğinizde bir sıkıntı varsa, davranış biçimlerinizde bir sıkıntı varsa direkt kapı önüne koyuluyorsunuz.
Çok iyi.
Hani bunu ben kendim de yaşadım, gördüm. İnsanları gemide kapı önüne koyulan insanları gördüm. Her zaman da duyuyorum bu tür olayları. Mesleğinizde çok iyisinizdir. İngiliz de olabilirsiniz mesela. Hani ana diliniz İngilizcedir ama bir insan üstünde ego tatmini yaptığınız fark edilmiştir. Ya da din, dil, cinsiyet ayrımı yapmışsınızdır. Veya alkollü yakalanmışsınızdır. Direkt savunmanız alınıyor. Sabahına da gangway'e, kapı önüne valizinizle birlikte koyuluyorsunuz. Bu tür şeylere lütfen dikkat edin. Başvurularınız sürecinde de davranışlarınız mülakatlarda buna dayalı olursa daha iyi, pozitif bir vibe yaratacağınızı düşünüyorum açıkçası. Bu kadar. Başka genel sorular için başka videolarda görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın. <laughs>
Bir el salla, bir şey yap, bir kapanış olsun bari bir şey. <laughs>
Bye bye.
Aynen.